Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Almanca kelime öğrenme videomuzu devam ediyoruz. Sizlere on adet resimli soru hazırladım. Hadi başlayalım. Evet, ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi kaza anlamına gelir? Der Anruf, der Unfall und der Zahn. İkinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi saldırı anlamına gelir? Die Adresse, die Bedienung und der Angriff. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi boyamak anlamına gelir? Malen, treffen und sammeln. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi aptal anlamına gelmektedir? Dumm, beama und faul. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi reddetmek anlamına gelir? Entkommen, aussuchen und absagen. Yeni sorumuz aşağıdakilerden hangisi ödemek anlamına gelmektedir? Eltern, erinnern und Zahlung. Yeni sorumuz hemen geldi. Aşağıdakilerden hangisi gemi anlamına gelmektedir? Der Bahn, das Schiff und das Baum. Sekizinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi iş anlamına gelir? Die Arbeit, das Ende und der Ausland.
Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi mektup anlamına gelmektedir? Die Zeit, der Alt und der Brief. Onuncu ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi korku anlamına gelmektedir? Das Ergebnis, die Angst und der Ernst. Evet. Bu şekilde on tane sorumuzu tamamlamış olduk. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Herkese e, teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.